Nergis, kapıya baksana.
Bakıyorum Seylan Hanım, bakıyorum.
Kim bu saatte?
Alp Bey olabilir.
Alp gelmiştir.
Buyurun.
Türkan,
Merhaba Seylan. Güzel evmiş. Sen istediğini almanın bir yolunu hep bulmuşsundur zaten.
sen de hiç değişmemişsin. Aynı üstten bakışı, aynı kibir.
Sen çok değişmişsin ama. Eski halinden eser kalmamış.
Öyle mi? Niye buradasın o zaman? Niye hala tedirgin ediyorum seni?
Tedirgin mi? Seni uyarmaya geldim. Yıllar sonra niye çıktın karşımıza? Niyetin nedir bilmiyorum. Restoran açılışında şovunu yaptın. Yeterince rezillik çıkardın. Ama artık ailemden uzak dur. Oğlumdan.
Oğlundan da mı? O benim oğlum bir kere.
Evet. Sen doğurdun. Ama ona annelik yapan bendim. Biliyorsun bu işler sadece doğurmakla olmuyor. Onu kapıma bıraktığında daha 9 yaşındaydı. Senin veremediğin her şeyi ben verdim. Bildiği her şeyi ben öğrettim. Alp'in üzerinde şu kadarcık hakkın yok. Şu kadarcık.
Yazık bir şey öğretememişsin ama. Sevmeyi. Hoş insan bilmediği şeyi nasıl öğretecek ki? Oğlumla görüşmek için senden izin alacak değilim. Oğlum beni görmek istediği sürece onunla görüşmeye devam edeceğim.
Acaba Alp onu babasına para karşılığında sattığını öğrenseydi yine senin yanında ister miydi sence? Aa, büyük sırdı değil mi? Ne o? Öğrenemeyeceğini mi sanıyordun?
Ben çocuğumu satmadım. Ben satmadım onu.
Alp'in velayetini vermek için kocamdan para almadın mı? Hayır, ne tür bir anne çocuğunu para uğruna terk edip gider ki anlayamıyorum.
Benim hayatım kötüydü. Ben mecburdum. Ben yapmaya mecburdum.
Of Seylan, of. Artık şu duygu sömürüsünü bıraksan diyorum ha. Çok can sıkıcı oluyor. Ama pardon, senin şu hayatta becerebildiğin tek şey buydu değil mi?
Benden daha iyi bir hayat olsun diye. Benim gibi yaşamasın diye verdim onu babasına.
Hayır. Sen anneliği beceremediğin için verdin onu.
Kez izin vermeyeceğim, hayır. Bu kez izin vermeyeceğim. Yapmayacağım bunu, oğlumla arama girmene izin vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Oğlunla arana giren biz değiliz. Sensin. Gör artık bunu. Herkes açılıştaki o sarhoş kadını konuşuyor, restoranı değil. O kadının Alp'in annesi olduğunu öğrenirlerse ne olur sanıyorsun? Alp'in hayatında olduğun sürece ona zarar vereceksin. Tabii bize de.
Çık hayatımızdan. Anlıyor musun? Çık. Senin gölgen üzerinde olduğu sürece Alp'in kaderi senin gibi olacak. Aksi mümkün değil çünkü.
Yapamam oğlum benim o. Yapamam, çıkamam ben. Çıkamam ben onun hayatından, yapamam.
Geç kalınmış hezeyanlar bunlar. Hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Neyse, son defa uyarıyorum seni. Ayağını denk al. Çünkü artık karşında kocam değil, ben olacağım. Anlıyor musun? Ben.
Bırakamam Alp'i. Bırakamam Alp'i ben.